Aga selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Hamdolsun ben de iyiyim, sağ ol. Şimdi bugünkü konumuz, kardeş abone olsana ya, sağ ol. Forza Horizon beş. Neden bu kadar eski bir oyunu konuşuyorum diye soracak olursan, birçok insan Forza Horizon beşin şu zamanda oynanıp oynanmayacağı konusunda şüpheleri var. Siktir lan, şaka yaptım, öyle bir şey yok, tamamen götte sallama her şey. Aslında ben oynarken fark ettiğim ki oyun hakkında neden hiç konuşulmamış. Yani şu oyun hakkında düzgün bir yorum yapmak boynumun borcu. Neden? Çünkü seviyorum. Kanalda benim kanalım. İstediğim gibi konuşurum. Şimdi abi Forza Horizon beş bilmeyenler için son zamanlarda çıkan en gerçekçi yarış oyunlarından birisi. Ve aynı zamanda bir oyun serisi. Yani her oyununda farklı hikayelere ele alan bir araba yarış oyunu. Ama piyasada görüp görebileceğiniz en gerçekçi yarış oyunu. Şimdi abi oyunun öyle güzel yanlarından birisini anlatacağım size. Diyeceksiniz ki abi mükemmel bir şeymiş ya bu. Bak kardeşim, bu oyun yapımcısı, tamam mı? Bu şirketin sahibi o kadar güzel yönetiyor ki bu oyunu. Sürekli bir etkinlik, sürekli bir insanlarla etkileşimi var bu şirketin. Yani mesela etkinliklerine insanların, normal oyuncuların yaptığı haritaları ekleyerek bunlarla alakalı etkinlikler yürütüyor. Düzenli olarak araba veriyor. Zaten araba sınırlamasını söylemiyorum bile. Oyun piyasasında, yani yarış oyunu piyasasında bu kadar çeşitli arabanın olduğu başka bir oyun yok. Her türlü de iddiaya giririm yani bu konuda. Ha, onun haricinde hikayesi biraz zayıf olabilir. Kendi içerisinde o eğlence mekaniği zaten oyunu birçok şeyde öne çıkarıyor. Ne kadar hikayesi eksik de olsa zaten hikaye kasılmış bir oyun değil bu. Oyuna düzenli güncelleme yaptıkları için de insanlar sürekli bir gidip bakım lan acaba şu araba gelmiş nasıl olmuş oyunda şöyle böyle diye derken sürekli olarak bir oyuncu sirkülasyonu var bu oyunda. Uzun lafın kısası kardeşim, iki bin yirmi beş yılında da iki bin yirmi altı yılında da ben halen Forza Horizon'un oynanabileceğini düşünüyorum. Yeni Forza oyunu çıkana kadar Forza Horizon beşte devam ke baba.